Duruşu ve İstiklal Marşı, mini konser, dönem birincisinin konuşması.
Ayrılık yaz gibi çekti yerini, Eziz dostum benden küsüp gitti. Ay doğar verir Allah, vay le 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 le, vay le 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 le, vay le le vay. Bu sevda nedir Allah?
Paylaşan, başta ailelerimize, eğitim süreçlerimizdeki tüm öğretmenlerimize ayrı ayrı teşekkür ediyor ve şükranlarımı sunuyorum. Benim bir hekim olma hayalim ilkokul ikinci sınıfta hayat bilgisi defterime yazdığım "Ben beyin cerrahı olmak istiyorum" yazımla başladı.
Öncelikle unutmadan hem pandemide, pandemi şehitlerine hem de yakın zamanda ülkemizde yaşanan asrın felaketinde şehit olan bütün vatandaşlarımızı rahmetle anmak istiyorum. O yüzden her tıp fakültesi mezunu olduğu zaman, mezuniyet töreni olduğu zaman heyecanı sizlerle birlikte yaşamayı çok seviyorum. Ben de sizler gibi heyecanlıyım yani.
Öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Dönem birincimiz Doktor Nehar Şahin'i yaş kütüğüne ismini çakması için davet ediyoruz. Dönem birincimiz Doktor Nehar Şahin'in plaketini ve diplomasını vermek üzere Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Akın Levent'i sahneye davet ediyoruz.
Merhaba, ben Doktor Burçin İlter. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi'nden geliyorum. Kardeşime bugün diplomamı e, verme e, gururunu yaşadım. E, bütün buradaki e, Erzincan Binali Yıldırım e, Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunlarını canı gönülden kutluyorum.
Sizlerin tanıklığında hekimlik yemini edeceklerdir. Sevgili genç meslektaşlarım, sizleri kutluyor, sağlıklı ve başarılı bir hayat diliyorum. Sağlığına ve esenliğine öncelik vereceğime, hastamın onuruna saygı göstereceğime.
Sayın hocamıza teşekkür ediyor, yerlerine uğurluyoruz.
Hocam buradayız.
üç, iki, bir.